Tebbet Suresi. Ebu Leheb'in iki gücü yok oldu. Kendisi de yok oldu. Malı ve kazandığı şeyler kendisine yarar sağlamadı. Yakında o ve boynunda liften bir ip odun taşıyıcısı olarak kadını alevli ateşe atılacaklar. Tekvir Suresi. Güneş katlanıp dürüldüğünde, yıldızlar bulandığında, dağlar yürütüldüğünde, çıkarlar ve en iyi gelir kaynakları işe yaramaz olduklarında, insanlar inanç ve amellerine göre gruplandığında, inim inim inletilenlere, hangi günahtan dolayı öldürüldüğü, hayatı mahvedildiği sorulduğunda, amel defterleri açılıp yayınlandığında, gök sıyrılıp açıldığında, cehennem kızıştırıldığında ve cennet yaklaştırıldığında herkes ne hazırladığını anlar. Kur'an'ı dinlememek için saklananların, kaçanların durumunu, gerçeği örtbas etmenin, cehaletin gidişini, aydınlığın, reşitliğin gelişini kanıt gösteririm ki, kuşkusuz bu, şerefli, arşın, en büyük tahtın sahibinin nezdinde güçlü, çok değer verilen, itaat edilen, bir de güvenilen elçi olan sözdür. Arkadaşınız da gizli güçlerce desteklenen deli bir kişi değildir. Andolsun gördüklerini kendisi apaçık ufuktayken, gönlü yalanlamadan, gözü şaşmadan ve azmadan gördü. O kimsenin görmediği, duymadığı, sezmediği, kendisine verilen vahiyler hakkında cimri de değildir. Bu, kendi düşünce yetisinin ürünü olan söz de değildir. Durum böyleyken siz nereye gidiyorsunuz? Bu alemler için, sizden doğru gitmek isteyenler için öğütten başka bir şey değildir. Alemlerin Rabbi olan Allah, sizin düşünmenizi, öğüt almanızı dilemeyince siz dileyemezsiniz. A'la Suresi. Oluşturup düzene koyan, ölçümlendirip sonra yol gösteren, otlağa çıkarıp sonra da onu kapkara bir sel atığı haline getiren Rabbinin yüce adını temize çıkar. Bundan böyle sende bilgi birikimi sağlayıp onu başkalarına ulaştırtacağız. Sonra da sen unutmayacaksın, terk etmeyeceksin. Ancak Allah dilerse başkadır. Kuşkusuz ki O açığı da bilir, gizliyi de. Ve sana en kolay olanı, seni en çok mutlu edecek olan şeyleri kolaylaştıracağız.
Bundan dolayı sen hemen öğüt ver. Eğer öğüt yarar sağlıyorsa, sağlayacaksa, saygısı olan öğüt alacaktır. En mutsuz olacak olan kişi de ondan kaçınacaktır. O kişi en büyük ateşe yaslanacaktır. Sonra onun içinde ne ölecek ne de hayat bulacaktır. Arınan, Rabbinin adını anıp da salat eden, mali yönden ve zihinsel açıdan destek olan, toplumu aydınlatmaya çalışan kimse kesinlikle kendini kurtarmıştır. Fakat siz şu basit dünya hayatını tercih ediyorsunuz. Oysa ahiret daha hayırlı ve devamlı kalıcıdır. Şüphesiz bu kurtuluş reçetesi ilk sahifelerde, İbrahim ve Musa'nın sahifelerinde vardı. Leyl Suresi. Kara cahilliği, vahyin aydınlığını, bilgiyi ve genetik özellikleri kanıt gösteriyorum ki, sizin emek ve gayretiniz kesinlikle dağınık ve parça parçadır. Bu nedenle kim malını, kazancını verir, Allah'ın koruması altına girer ve en güzeli doğrularsa, biz ona o en kolay olan için kolaylık sağlayacağız. Kim de cimrilik ederse ve kendisini tüm ihtiyaçların üstünde görürse ve en güzeli yalanlarsa, biz ona o en zor olan için kolaylık vereceğiz. Aşağı yuvarlanıp değişime, yıkıma uğradığında, öldüğünde malı onu kurtaramayacaktır. Doğruya ve güzele kılavuzlamak sadece bizim üzerimizedir. Sonrası da, öncesi de sadece bizimdir. İşte bu nedenle yalanlayan, yüz çeviren, en çok mutsuz olacak olan kişiden başkasının girmediği, alevlendikçe alevlenen bir ateşe karşı ben sizi uyardım. Kimseden karşılık beklemeden, sadece Yüce Rabbinin rızasını umarak, arınmak için malını veren çokça Allah'ın koruması altına girmiş kişi ondan uzak tutulacaktır. Ve yakında o kişi kesinlikle hoşnut olacaktır.